İş Dünyası Rehberinden herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere 30 Kasım 12 Aralık tarihleri arasında gerçekleşen COP28 zirvesi çok önemli sonuçları da beraberinde getirdi. Ama en önemli, en dikkat çeken ve en eleştirilen başlıklardan biri ise COP28'in bu yıl dünyanın en büyük petrol üreticilerinden olan 10 ülkesi arasında olan Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki bir petrol devi şirketinin başkanlığında gerçekleşmesiydi. Bu konu bir kenarda dursun. Biz COP28'de nasıl bir COP28'i geride bıraktık, bunları konuşmak istiyoruz. Ve bugün önemli bir konuğumuzu sizlerle buluşturuyoruz yine. İstanbul Maden ve Metal İhracatçıları Birliği Genel Sekreteri Sayın Doktor Armağan Vurdu ile birlikteyiz. Sayın Vurdu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Hüsnü Hanım. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız?
Sağ olun. Nazik davetiniz için de teşekkür ediyorum. Sizi ve tüm seyircilerimizi de saygıyla selamlıyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Ben hemen konuya geçmek istiyorum. COP28'i yakından takip eden, içeriden takip eden önemli temsilcilerimizden biriydiniz Türkiye adına. Nasıl bir COP28'i geride bıraktık? Önemli başlıkları bizimle paylaşırsanız çok memnun olurum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ben ve çalışma arkadaşlarımın birkaçı konferansı yerinde de bir müddet de olsa takip etme fırsatı bulduk. Sizin de dediğiniz gibi bu konferans özellikle bazı noktalarda hem çıktılarıyla hem de genel gündemleriyle de bir hayli dünya gündemini işgal etti. Tabii COP konferanslarını önemli kılan esas şey 197 ülkenin bunlara taraf olması ve Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'nin de en üst karar alma organı olması. Dolayısıyla yani bir manada karar alınıyor, yaptırım gücü de var diyebiliriz bunlarda. Tabii
Evet.
siz biraz önce ifade ettiniz, yer seçimiyle ilgili bir spekülasyon söz konusuydu.
Evet, onu son tahlilde sizinle konuşmak istiyorum.
Evet, tabii fosil yakıtların nihayetinde nihai bildirgede de yer alıyor olması aslında COP konferanslarında bir ilki de teşkil etti. Bunun da altını çizmek lazım.
Evet.
Çünkü ilk defa bir iklim zirvesi anlaşma metninde fosil yakıtlardan temiz enerjilere geçilmesi gerektiği konusunda bir uzlaşı sağlanmış oldu. Tabii eleştirilerin genel odak noktasında artık böyle niyet beyanlarından da ziyade harekete geçmek için bir zaman kalmadığı, dolayısıyla daha büyük adımlar atılması gerektiği yönünde bir eleştiri söz konusuydu.
Tabii özellikle Çin, Hindistan, Rusya gibi büyük emisyon salıcılarından bazılarının bu konularda biraz daha geride kalıyor olması biraz eleştiri konusu oldu.
Evet.
Paris Anlaşması kapsamında emisyonların azaltılmasına yönelik gönüllü taahhütler olan yeni ve güncellenmiş ulusal katkı beyanları bazı ülkeler tarafından, özellikle çok emisyon salan bazı ülkeler tarafından hala sunulmadığı için bu eleştiriler geldi. Ve yine tabii 1,5 derecenin altında kalması için küresel sıcaklığın gerekli inisiyatiflerin alınıp alınmamasıyla ilgili tartışmalar esas bu konuların gündem başlıklarıydı.
Evet. Ülkeler çok önemli taahhütlerde bulundular. Çeşitli müzakereler yapıldı.
Evet. Doğru.
Bu taahhütlere yani bir oransal olarak baktığınızda ne kadar yakın dünya ve bu müzakere sürecinde Türkiye nasıl bir yerde duruyor? Türkiye COP28'den nelerle döndü?
Hı. Evet. Şimdi evvela bir takım tabii sac ayakları var bu süreçte. Finans bunlardan bir tanesi.
Finans.
Özellikle COP28'in belki en önemli sonuçlarından birisi kayıp ve zarar fonunun kurulması oldu. Fon aşırı hava olayları, deniz seviyesinin yükselmesi ve biyolojik çeşitlilik kaybı gibi iklim değişikliklerinin etkilerinden hali hazırda en fazla muzdarip olan, gelişmekte olan ülkelere mali destek sağlayacak nitelikteki bir fon.
Evet.
Bu ülkelerin taahhüt ettiği, yani toplamda baktığınız zaman 700-800 milyon dolarlık bir taahhüt söz konusu. Ama zararın 100 milyarla 580 milyar dolar arasında değişen tahmini bir yıllık maliyetinin olduğu söyleniyor.
Arada ciddi bir fark, uçurum var.
Arada bir fark var ama bazı ülkelerin taahhütleri söz konusu oldu. Birleşik Arap Emirlikleri 100 milyon, Almanya 100 milyon, Birleşik Krallık 60 milyon gibi. Bu zirve boyunca da taahhüt edilen fonların da miktarı yaklaşık 85 milyar dolara ulaştı. Ayrıca çok taraflı kalkınma bankaları da gelecek projeler için 180 milyar dolarlık ek bir finansman sağlayacaklarını açıkladı. Özel sektör tarafından da finansman desteği geldi. Örneğin Birleşik Arap Emirlikleri Alterra adında bir fon kurdu. Fona 30 milyar dolar taahhüt etti ve bu fonun 2030'a kadar 250 milyar dolara ulaşmasını hedefliyorlar. Yine Yeşil İklim Fonu için 12,8 milyar dolar, Adaptasyon Fonu için de 166 milyon dolarlık bir finansman harekete geçirildi. Ayrıca Bloomberg Philanthropy tarafından organize edilen bir İş Dünyası ve Filantropi Forumu'nda da biyoçeşitlilik ve iklim çalışmalarında harcanmak için 7 milyar dolarlık <clears throat> bir kaynak taahhüt edildi.
Amazon yağmur ormanlarının korunması için 1 trilyon dolarlık bir kaynak açıklandı.
Evet.
Bunlar finansla alakalı. Türkiye tabii COP28'de çok sayıda inisiyatif imzalandı, raporlandı. İklim eylemi, finansmanı ve sağlık gibi alanlarda önemli adımlar atıldı. Başkanlık 10 tane deklarasyon açıkladı. Bunların bazılarına Türkiye taraf oldu. Bunlardan bir tanesi iklim eylemi için yüksek hedefli çok düzeyli ortaklıklar koalisyonuydu. 71 ülke buna taraf oldu. Türkiye de bunlardan bir tanesi. Yine Kanada, Danimarka, Almanya, Japonya ve Amerika Birleşik Devletleri de imzacılar arasında. Bunun amacı ulusal katkı beyanları da dahil ama bununla sınırlı olmamak üzere iklim stratejilerinin planlanması, finansmanı, uygulanması ve izlenmesinde hükümetlerle işbirliğini geliştirmek.
Evet. Hı hı.
Yine iklim finansmanı deklarasyonuna taraf oldu Türkiye, iklim ve sağlık deklarasyonuna, iklim yardım, iyileşme ve barış deklarasyonuna, küresel yenilenebilir enerji taahhüdüne, tarım, gıda ve iklim deklarasyonuna bazılarına oldu, bazılarına olmadı. Mesela iklim yardım iyileşmeye barış deklarasyonuna olmadı.
Evet.
Küresel yenilenebilir enerji taahhüdü oldu. Bu önemli bir şey biliyorsunuz. 2030 yılına kadar yenilenebilir enerji kapasitesinin 3 katına, enerji verimliliğinin 2 katına çıkarılması taahhüt ediliyor. Bu aslında çok önemli bir taahhüt. Yine Türkiye'nin imzacı olduğu Tarım, Gıda ve İklim Deklarasyonu söz konusu oldu.
Evet.
Bu dediğim gibi birçok deklarasyon ve inisiyatif var. Bazılarına Türkiye taraf, bazılarına taraf olmadı.
Olmadı. Evet. Armağan Bey, sizin de özellikle altını çizdiğiniz bir konu var. Ticaret politikalarının iklim politikalarıyla yakından ilişkili olduğunu söylüyorsunuz. Bunu biraz daha açabilir misiniz bana?
Evet, tabii ki. Şöyle, yani iklim değişikliğiyle mücadelede giderek artan zorluklar söz konusu. Ticaret politikası ile çevresel sürdürülebilirlik arasında da ortak bir payda var ve bu giderek daha da fazla önem kazanıyor. Ve iklim değişikliğiyle mücadelede ticaret politikasını kullanmanın da farklı yolları söz konusu.
Evet.
Aslında Dünya Ticaret Örgütü bu konuyla alakalı Trade Policy Tools for Climate Action diye bir rapor yayınladı. Burada ticaretin iklim değişikliğine karşı oynayabileceği kritik rol vurgulanıyor. Ayrıca bu değişikliklerin etkilerini hafifletmek ve bu duruma uyum sağlamak için kullanabilecekleri ticaret politikası araçları belirleniliyor bu raporda. Burada özellikle Paris Anlaşması hedefleriyle uyumlu belirli ticaret politikalarının daha sürdürülebilir ve iklim değişikliğine dayanıklı bir küresel ekonomiye doğru dünyayı götürebileceği de ifade ediliyor ve bunlar detaylandırılıyor. Burada toplamda 10 tane politika belirlendi.
Evet.
Burada ticareti kolaylaştırma bunların bir tanesi. Çünkü ticareti kolaylaştırarak, ihracat, ithalat, transit süreçlerini basitleştirerek, modernize ederek, dijitalleştirerek, gümrük işlemlerini kolaylaştırarak, işlem maliyetlerini düşürmek ve işletmelerde rekabet gücünü arttırmak söz konusu olabiliyor. Ve eğer ticaret kolaylaştırma önlemleri tam uygulanırsa maliyetleri ortalama %15 oranında azaltabileceği ve küresel ticarette yılda 1 trilyon dolar arttırabilme potansiyeline sahip.
Ciddi bir orandan söz ediyoruz. COP28'in düzenlendiği coğrafi lokasyonla ilgili ciddi eleştiriler oldu biliyorsunuz. Orada ironik bir durum oldu. Söz konusu şirketin fosil yakıtlar konusunda ciddi anlamda yatırımlarının olduğu bir şirketin yönetim kurulu başkanının ev sahipliğinde gerçekleştirilmesi. Siz bu konuda sizin eleştiriniz var mı? Nasıl yorumluyorsunuz? Son bir dakikada toparlayabilirsek.
Evet, ya aslında tabii bir manada eleştiriliyor ama bir manada da belki bir konuya dikkat çekmek açısından da önemli bir inisiyatif de olabilir bu. Nitekim bakın bunlar konuşuluyor. Demek ki fosil yakıtların iklim değişikliğine sebebiyet verdiği artık herkes tarafından iyice idrak edilmiş ve bununla ilgili bir önlem de alınması gerektiği aşikar olmuş durumda.
Kesinlikle.
Aslında küresel yönetişimin bu konferansı böyle bu manada ön plana çıkan bir ülkede yapması da onlara yani bu farkındalığın, bu bilincin belki biraz daha
Aşılanması anlamına geliyor belki de.
evet, sonuçta bunun farkındalığının artmasına vesile olmuş olabilir diye düşünüyorum ben. Ayrıca dediğim gibi bu noktada COP'un başarısıdır fosil yakıtların artık anlaşma metninde yer alıyor olması. Ve tekrarlamak istiyorum. Artık hani bunların anlaşma metinlerinden çıkıp fiiliyata geçmesi, harekete geçme zamanında geldiğini söylemekte fayda var.
Evet.
Son olarak da bunu söylemiş olayım.
Çok teşekkür ederim Armağan Bey yayınımıza katıldığınız için. İş Dünyası Rehberi takipçileri bugün de bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkürler.